Selamünaleyküm. Kıymetli Kahramanmaraşlılar, ben Muhammed Arıcı, Yeniden Refah Partisi Ekinözü Belediye Başkan Adayı. Ekinözü'nde seçimleri tamamladık. Kısmet olmadı bize ama şu an Kahramanmaraş merkezdeyiz. 12 Şubat SKM'nin önündeyiz. Allah'ın izniyle şu anda Göksu'nu aldık, Türkoğlu'nu aldık, Dulkadiroğlu'nda öndeyiz. Sandıklar daha sayılıyor. 12 Şubat'ta başa baş gidiyoruz. İnşallah 12 Şubat'ı da alacağız ve Büyükşehir'de de başa baş kıran kırana bir seçim geçiyor. İnşallah Büyükşehir'i ve merkezdeki ilçeleri alacağız ve kıymetli Kahramanmaraşlılar, biz bunları konvoyla ve coşkuyla sevinmeyeceğiz. Kesinlikle böyle bir şey yapmayacağız. İnşallah Dulkadiroğlu Belediye Başkanımız diyorum ben, Mehmet abimiz açıkladı az önce. İnşallah şükür namazıyla eda edeceğiz. Doğu Kent'te, Doğu Kent Camisi'nde biz de inşallah Zekeriya Tanrıverdi Camisi'nde şükür namazı kılacağız ve inşallah Büyükşehir açıklandığında da Büyükşehir'i de Abdülhamit Han'da iki rekat şükür namazı kılarak Kahramanmaraşlı hemşerilerimize eda edeceğiz inşallah.